Evet, günlerdir bir kabusun içindeyiz sanki. 15 gündür binlerce yakınımızı kaybettik, binlerce yakınımız yaralı. Milletimizin başı sağ olsun. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, tüm yakınlarına sabırlar temenni ediyoruz. Yaralılarımıza ise acil şifalar diliyoruz. Doğrusu böyle zamanlarda önemli olan konuşmaktan çok dinlemek, sahaya hakkıyla kulak verebilmek. Asıl olansa yaralara merhem olabilmek. Karanlığı bir nebze de olsa aydınlatabilmek. Bu nedenle depremin ilk gününden bu yana sahadayız. Ekibimle aralıksız çalışıyoruz. Çok yara aldık. Bu yaraların sarılması için de elimizden gelen gayreti hep birlikte göstermek zorundayız. Göstermeye de devam edeceğiz. Kelimeler kifayetsiz artık. Ne söylesek az kalır. Deprem 10 ilimizi vurdu ama ateş her birimizin evine düştü. Hafızalarımızdan silinmeyecek anılara tanıklık ettik. Özellikle bazı anlar var ki onları hiç unutamayacağız. Adı dahi konulmamış, anasız babasız kalan yavrularımızı unutamayacağız. Enkaz başında yavrusunun elini tutan baba da hep aklımızda kalacak. Hikayeler yarım kaldı ama bundan sonrası için büyük bir görevimiz var. O görev el birliğiyle yaraları hızlıca sarabilmek. Bugün hazırladığımız haber bantlarında felakete dair görüntülere çok az yer vermeyi uygun gördüm. Bunun nedenini psikiyatrist konuğum Tuğba Erdoğan ve klinik psikolog Pelin Hazer'le az sonra konuşacağız. Gün el ele verme günü, gün yaşananlardan ders çıkarma günü. En önemlisi kendisini şu an yalnız, bitik, çaresiz hissedenlerin yanında durma günü. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Az sonra izleyeceğiniz tüm yardımlar yıllar içinde oluşturduğumuz sevgi zinciriyle gerçekleşti. Her zaman söylediğim gibi ben aracıyım. Tüm duaları, iyi dilekleri sizler adına kabul ediyorum ve diliyorum bu felaketler artık son bulsun. Ders alalım, ders alalım, ders alalım. Ders çıkaralım. Bence en önemlisi bu. Hayatını kaybeden birçok vatandaşımızla biz bu olanlardan bitenlerden ders çıkarırsak huzur içinde uyuyacaklar. Buna inanıyorum. Aynı şeyleri çocuklarımızın, torunlarımızın ve bizlerin tekrar yaşamaması dileğiyle ders alalım, ders çıkaralım. Bence en önemlisi bu. Öncelikle hoş geldiniz. Dediğim gibi az sonra izleyeceğimiz bantlarda deprem görüntülerine olabildiğince az yer vermeye uygun gördük. Nedenini de konuşacağız uzmanlarımızla. Hepimizin başı sağ olsun. Sizlerin de söylemek istedikleriniz varsa çok kısaca alayım. Konularımıza girelim. Bugün biraz daha umut var aslında konularla beraber olmayı uygun gördüm ama çok sayıda kaybımız var. O kayıpları ekrana getireceğiz. Can dostlarımızdan kayıplarımız var. Vatandaşlarımız kayıp, bize ulaşıyorlar. Bu arada bu süre içinde, yayında olmadığımız süre içinde dedim ya, ekip arkadaşlarımız sahadaydı. Bizler sürekli koordine halindeydik. Bulduğumuz vatandaşlarımız var, buluşturduğumuz vatandaşlarımız var. Hepsinin görüntülerini size ayrı ayrı izleteceğim, Allah izin verirse.
Efendim dediğiniz gibi sözden çok bir takım şeyleri duymak ve o duyduklarımızdan ders çıkarmak çok önemli. Cenab-ı Hak bir kere daha memleketimize büyük bir felaket afatı gösterdi. Bütün temennimiz bu son olsun. Bir daha toplum olarak böyle büyük bir telafisi gayri kabil denecek derecede acı olan felaketle bizleri, vatandaşlarımızı, milletimizi, devletimizi muhatap etmesin, böyle bir üzüntüyü yaşatmasın.
Amin.
Bütün ölmüşlerimize Tanrı'dan rahmet, yaralı kardeşlerimize acil şifalar, geride kalan yavru, ana, bacı, kız, evlat hepsine Yüce Tanrı'dan hem sabır hem yardım, maddi manevi yardımı esirgememesini rica ediyorum. Tabii vatandaşlar olarak da bizler de yardımdan bir santim uzak kalmayacağız. Herkes elini cebine atmayı bu işte milli bir görev kabul edecek ve 10 kuruş, 10 lira, 5 lira demeden imkanları neyse onu yetiştireceğiz. Yetiştirmek mecburiyetindeyiz. İnsanlığımızın, Türk milletinin büyük vasfı budur. Bu vasfı burada da gösterdik bugüne kadar. Televizyonun başında devamlı izledik. Bundan sonra da, bugünden sonra da yaralar tamamen sarılıncaya kadar göstermeye devam edeceğiz. Bir kere daha başımız sağ olsun.
Çok çok ağır bir travma yaşadı ülke.
Buyurun Şevki Hocam.
Gerçekten kayıplar çok büyük. Biz biliyorduk deprem ülkesi olduğumuzu ama hiçbirimiz bu denli, bu kadar büyük, bu kadar yaygın bir felaketi yaşayacağımızı hayal etmemiştik açıkçası. O nedenle tabii ki ben de bütün ölmüşlerimize rahmet diliyorum, bütün yaralılara acil şifalar diliyorum, kalanlara da sabır diliyorum ama şimdi aslında bir şeyler yapma zamanı, el ele verme, birlikte olma, geleceği planlama zamanı. Biz artık daha net biliyoruz. Deprem ülkesiyiz ve hayallerimizin ötesinde de pek çok olayla, travmatik olayla karşılaşabiliriz. O zaman el ele vermenin, millet olmanın, bütün olmanın biz çok daha gereksinimini şimdi daha net hissettik. O nedenle yaşadığımız gerçekten çok ağır bir travmaydı ama Biz çok da güçlü bir ülkeyiz. Çok büyük acılardan, çok büyük savaşlardan, çok büyük yıkımlardan ayağa kalkmış bir ülkeyiz. O nedenle bundan da ayağa kalkacağız. Önemli olan doğru şekilde, doğru yolda ve yaralarımızı sararak ayağa kalkmak. Ben çok çok üzgünüm ama açıkçası şunu söyleyeyim. Hem birey olarak hem orada pek çok hekim meslektaşım hayatını kaybeden de oldu. Çok çalışanlar hala orada hizmet edenler var.
Aradıklarımız da var. Az sonra izleyeceğiz, evet.
Evet, hep birlikte <coughs> üzüntümüze yenilmeyip, üzüntümüzü yüreğimizde taşıyıp ama şimdi çalışma zamanı.
Evet, aslında üzüntümüzde işte yüreğimizde yaşayıp güçlü nasıl durabiliriz? Onu dediğim gibi uzman iki tane hanımımız var. Zaten Tuğba Hanım'ı tanıyorsunuz. Tuğba Hanım birçok böyle programımızda sıkıntı yaşayan izleyicimiz olduğu zaman onun yanına gönderiyoruz. Onunla konuşuyorlar. Daha sonra da konuşmaya devam ediyorlar. Bugün de aslında bize işte bu deprem yaralarımızı nasıl sarabiliriz, psikiyatrik anlamda nasıl sarabiliriz o konuda yardımcı olacak. Dediğim gibi az görüntüye yer vermek istedik. Bunun nedeni şu, zaten ya bilmiyorum herhalde bu felakette bir yakını olmayan yoktur herhalde ülkemizde. Evet. Hepimizin en az bir yakını bu depremden etkilendi. Onun acısı ayrı. Ben kendi adıma bakayım, biliyorsunuz ben tek yerde ağlarım, çaresizlikte. Ölenlerin çaresi yok. O yüzden aslında geçen Perşembe günü de yayına başlayacaktık ama ağlamaya bile utanıyorum. Çünkü orada insanlar yakınlarını kaybetmişler, yakınlarını kaybetmişler, evlerini kaybetmişler, hayatlarını düşünebiliyor musunuz? Hani her şeyimiz ne kadar kıymetli değil mi? Bir toplu iğnemiz bile her şeylerini kaybetmiş insanlar var. Onlar orada öyle yaparken bizim konuşup ağlamaya hakkımız olmadığını düşünüyorum. Yemek yemek bile şey gelmiyor bana şu anda. Hak edilmiş bir şey gelmiyor orada o enkaz altında insanlar varken aç olduklarını, susuz olduklarını düşünürken öyle bir psikoloji içindeyiz. Bir de üzerine tabii sürekli ekranlardan izle, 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 izle. Birçok kişi de yani o deprem felaketini yaşamayıp sizin de yakınlarınız vardır. Sabaha kadar uyumuyorlar. Sabah 5'e kadar uyumayan yakınlarım var benim. Sabah 5'e kadar oturuyor. İşte şöyle giyiniyor, böyle yapıyor, şöyle yapıyor. Yani bütün hayat standardını tamamen sıfırlayan, bununla da endişe herhalde. Yani o endişeyi de çok fazla yaşayan ve psikolojisi de çok doğal bir şekilde bozulan vatandaşlarımız da var. İşte onlar için de inanıyorum ki bu yayın etkili olacaktır. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.